Öncelikle turnuvayı hazırlayan herkese çok teşekkür ederim. Organizasyonu hazırlayan herkese çok başarılı bir organizasyon bence. İlk kez katıldık bu turnuvaya. Ee, çeyrek finale kadar çıktık. Ankara iyi top oynadı. Kazandılar. Ee, buraya kadar geldiğimiz için de memnunuz, mutluyuz. Umarım seneye daha iyi bir mücadele sergileyeceğiz. Daha iyi yerlere geleceğiz. Tekrar teşekkür ederiz herkese. Takım arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ederim. Çok iyi mücadele ettiler. Aslında çok büyük eksiklerimiz vardı bugüne kadar. Haftalardır bir yedekle ya da yedeksiz oynuyoruz. Belki çok iyi, çok çok iyi top oynamadık maçlarda ama kesinlikle söyleyebileceğim bir şey var. En iyi mücadele eden takımlardan biriydik. En iyi savaşan, en çok koşan takımlardan biriydik. Bu sayede geldik buraya kadar. Şans eseri olduğunu düşünmüyorum. Ee, söyleyeceklerim bunlar. Seneye umarım çok daha iyi olup daha iyi yerlere geleceğiz.
Teşekkür ediyorum Caner Bey görüşleriniz için. Sinan Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim.
Ee, Ben de teşekkür ediyorum. Bu e, organizasyonu hazırlayan herkese, emeği geçen herkese çok teşekkürler. Ee, Güzel mücadele ettik. Arkadaşımın da dediği gibi eksiklerimiz vardı. Maç öncesi röportajda da söylemiştim zaten. Yedeğimiz yoktu. En büyük sıkıntımız oydu zaten bizim. Ee, Ama iyi mücadele ettik. Ankara'da kazandı. Onları da tebrik ediyorum. Final yolunda inşallah e, başarılı sonuçlar alır onlar da.
Biz ise organizasyona renk kattığınız için teşekkür ediyoruz. Gelecek sezon görüşmek üzere.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Teşekkürler.